Kile. Heh, tamam.
Bir.
Şimdi
Bir, bir akşam iki yazda elbise giydim ben. Bir, bir de bir de yaz bir de yazlık elbise.
Hı hı. Peki. Eviniz mi burası?
devam et.
Evet. Burada da annemle e, bir yere gitmiştik.
Hmm.
Adını unuttum. Son sonra da burada da bir tane kafede oturuyoruz.
Kafede. Peki.
Devam et.
Burada da annemden taşıyorum arabaya.
Annemden kaçıyorum diye.
Aa, burası bizim evimiz sanki. Çok benziyor.
Bak ya. Ya.
Şimdi sen şöyle yapalım ya.
Devam et.
Sallama ama.
Aa, babası.
Sonra bu da babam Halil.
Halil.
E, mezun müfettişi işe gidiyor, para kazanıyor.
Mersin Üniversitesi mi?
Galatasaray.
Evet.
Mezun müfettişi.
Ha, vergi müfettişi. Bakın mesleğini söyledi.
Babam öğretmenim benim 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 kardeşimin adı da Halil.
Kamera mı?
Burada da bisiklete biniyorum.
Neresi burası?
Hmm.
Park mı? Sanki parka benziyor.
Bir park ama e,
Fazla.
Hı. Peki.
Bu da Hello Kitty bisiklet. Bu da annem.
Ha. Evet, adını söyle bize. Mesleğini söyle annenin.
Hmm. Avukat dava gidiyor.
Evet. Evet.
sınava gidiyor.
Adı neydi annenin?
Saide.
Hmm, peki.
Burada da Zeynep Sude'ye ben.
Yanaklara bak.
Evet. Burada biraz küçük müsün sen? Kaç yaşındasın?
İki.
Evet, iki yaşındayken Melike'ye bakın.
Aa, bu.
Çok tatlıymış.
Bu Zeynep Sude, bu da benim.
Devam et. Ha, o da sen. Orası. <laughs>
Bu da Asya'ya ben.
Ya var ya.
Çok güzel.
Parkta oynuyoruz.
Değil mi? Devam edebiliriz.
Bu da ya ve ayıcım, ayıcığımla ben.
Ay ne kadar tatlı.
Evet.
Onu getirmişti sanki.
Burada da itaat ayıcımla.
İki tane ayıcığın var.
Bir yaşındayım.
Bir yaşında burada.
Saçlarım kısa.
Saçları da kısa. Ama
Burada da çekmece oynuyorum.
Çekmece.
Çekmece.
galiba burada da bir yaşındasın.
Burada da babamla biz bu, buna biniyordum ben. Baksana. Ben de böyle gitmesine.
Baksana.
Devam edelim. Konuş.
Var ya.
Heh.
Şimdi siz sesli duyacaksınız. Bir daha sorum yok o zaman.
Ya var ya.
Doğru.
Burada da hayvan bahçesi.
Burada galiba bir yaşından da küçüksün sen.
Aa.
Değil mi?
Bilir.
Çok küçük.
Evet. Burada da tesisimiz ve benim montuma geliyor ama.
Kediye bakın.
Hayra bunu gözümü.
Hakikaten. Evet Melike de devam edebilirsin. Çok güzel resimler. Çok beğendim.
Aa,
Burada tekrar
Ama
dişlere bak.
yapıyorum.
Dişlere bak ya. Öbür.
çok tatlı. Evet.
Hmm.
Bitti.
Evet, başa döndük, bitti. Peki Melikeciğim, bu sunumu annenle mi hazırladınız?
Evet ama bir daha yapayım çünkü çok sesli oldu.
Ha.
Ama Nursel'de var ya.
Ama dolmuş süresi.
Sesleri göstereyim sesleri.
Şöyle yapalım, kapatırız. Sen şimdi ne yap biliyor musun?
Kapatırsam devam edebilirim.
Annene ve babana bence teşekkür et. Bu çok güzel bir sunum olmuş. Seni alkışlayalım. Önce alkışlayın arkadaşınızı. Sen de kameraya bakarak annene teşekkür et.
Öğretmenim.
Evet.
Teşekkür ederim anne.